Herkese merhaba arkadaşlar.
Para AFK var.
Yepyeni bir rekabetçi maçıyla karşınızdayız. Bugün karşımızda ilk defa gördüğüm bir klan var.
Değil AFK.
Tam isimlerini bilmiyorum. Maç sonra bakacağız. Ya da başlıkta siz görmüş olursunuz zaten.
Tunnel bence.
Kısa kısa.
Kısa mı? Koştum arkasına.
Süper zeka.
Helal.
Zula kazandı.
Bomba atamadım. <laughs>
Uy. Aha.
Bomba bölgelerini koru.
Mide attım bir tane smoke'umuzu.
Abi bastım şey zaten.
Kısa başı.
Kısa ses var. Yemedim.
Biri mid kapıda.
One more canım.
Alt tünel tarafı.
Tünel var.
Bir tane daha uzun var canım bir.
Bir alt
Bir kişi kaldı.
Kaldı.
Çöpe dikkat etsene.
Yan yana olması lazım.
Bir yerden flash geldi ya.
Az önce bomba attı ya. Uzun mu geldi?
Uzun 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 uzun.
Doğru duymuşum ya. Uzun.
Yatıramayan oç.
Sarı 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 sarı.
3 RS7.
Aha.
Tabanca İçeri Helal.
Bitti abi mermi bas. Helal.
Zula kazandı.
Aslında midden pikliye de bilirim be.
Çok daha şeker oldu.
Denesem mi bir? Denemesek daha iyiymiş. Kısa başı alt tünel.
B olabilir.
Oy.
Güzel mi? Tünel var.
Kısa Xbox. O 5 canım kaldı.
Geçmişsin lan.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Helal abi.
Mit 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 göstermiyorum.
Mid mid.
Mid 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 yapan da ben.
Aa mid girmiş çöpte. Çöpte alan çöpte.
Altı ne?
Mid çöp. Oy.
Oha ya.
Lan City?
Yeşil yeşil. Yeşil var bir tane.
Lan o sen değil miydin?
No.
L geldi oğlum. Helal lan. Side'da attım bombanı. Ah
Ay.
Ah be.
be.
Gladio kazandı.
İnşallah Kral Desteğinin teklifi geçmemiştir.
Bak sana
Vurdum birini, diğeri de beni vurdu.
Bir kısa.
Evet, double door var.
Kısa yedi bombamı.
Double door arkası var bir tane. Gene bası yatan bir tayfayla karşılaştık.
Helal kısa öldü.
Kısa başını gördün abi. Kısa başını iki pik denemesi.
Savaşı var. İki var.
Kısa başı ikisi de orada. Çöpte bu da.
Biraz vurdum.
Çöp.
Çöp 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 çöp.
Nok flash atıyorum, gözünü kapat.
Çöpte.
Çöktü.
Helal. Adam yedi büyük ihtimalle flash.
Zula kazandı.
Şu anda 270 bin Zula altınlı çekilişimiz var. Yılbaşına özel açıklamada linkimiz mevcut. Link üzerinden kayıt olduktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi gelip buradan çekilişe katılabilirsiniz. Bizim burada çekilişe katıl yazar. Şu an ben kendi hesabımda olduğum için kendi çekilişime katılamıyorum. 2949 kişi katılmış. Siz de katılarak son bir gün 11 saat sonra açıklanacak. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Tekrar diyorum, link açıklamada. Geçelim videoya.
Dün gidelim mi?
Bomba bölgelerini koru.
Helal.
Git bakayım nasıl gidiyor. Elime kısaltsana beni.
Kısa koşuyor.
Lan abi. <laughs>
<laughs> Neyi çaldım? Kısa çıktı, kısa mid kapı.
Vallahi beleş
Uzun var.
İki kişi.
Kısa dönebilir uzun yakın.
Çöp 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 çöp.
Üç kişi.
Vurdum.
Evet.
Bir kişi kaldı.
Asist vermiyor.
Lider katili.
Sıktım adamı direkt diye.
O da benim bu tarafta herhalde.
<laughs> Adam kayıp.
Kısa başı geldi beni buldu. İki tane yedi.
Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
4-1 şu anda iyi gidiyoruz. Bakalım.
E otur da biner yan yan.
One more.
Kısa başı.
Dur sıksana abi.
A var, iyi ki uzun.
Kısa başı.
Bir canım var la benim.
Tamam, bunun da canı bir abi.
Kötü bir haber daha vereyim, sniper'ım yani.
İki tane uzun var. Foggy'ye orada bir tane kırmızı başlıklı var.
Lan kısa geldi.
Tek başınasın.
Evet, taarruz taarruz.
Hepsi A site.
Berat abi bir yakın olabilir.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Biri sarıda, biri L'de o zaman.
Biri site'da biri L'de.
Diğeri sarıda. Bence biri sarıda. Görürsün şimdi.
Öyle diyorsan öyledir abi.
Abi tek sıkıntı ha. Ha.
Timing'e bak.
Ya çocuk çıkmasana, o kadar geldim.
Gladio kazandı.
Tam atacaktım C5 kafasına.
Bomba bölgelerini koru.
Noş niye tamamlayamadım beni?
Ne bileyim, bir anda Header'la karşı karşıya kaldım. Bir saniye bekleyeyim dedim, o sırada sen de geldin.
Tisan'ın başı.
Kısa başı.
Anadı mı?
Abi çıkmaz o.
Kısa başı bomba yedi.
Kısa ses var mı abi?
Ne demek bomba yedi?
Koray abi.
Ne? Yok kısa.
Burada mı? Trak arkası.
Oy ne yatıyorlar ya.
Üçü de oradaymış lan.
Abi kimse yok ya. Bu ne, basın gidek ya. Aa karanlık.
Allah cezanı vermesin.
Vur vur, kısa başında sen vur lan. <laughs> Alt tünel alt tünel alt tünel.
Alt tünel alt.
Çöp. Buradaydı biri.
Biz mor çevireceğiz bak tam öyle bir maçta.
Bu da middeydi.
Tünelden B mi gitmiş, ben mi yanlış?
Doğru B'de.
Hadi beyin oyunları yapalım.
Bakalım yiyecek mi?
Yok ki yanında.
Bomba kuruldu.
Bence buraya bakacak.
Adam yanlışlıkla ses verdi diyecektim ben de. Vay.
<laughs>
Ya dayı
Amına koyayım, o neydi?
Gladio kazandı.
kafamda bir attı ya. Odaklanamadım.
Kafasına ekranda koskocaman flash
Bomba bölgelerini koru.
İlla el almamız
patlıyor.
Ama güzel sattık değil mi?
için taarruz geçmem gerekiyor ya.
Güzel sattık. Hepsi Fırat abi.
Al lan. Savaşı.
Trak arkası.
Hiç mi vurmadım?
Yok kanka.
Kafa yedim baksana.
Ulan B girdi la, B girdi.
Oğlum.
Kısa da var.
Yok oldu amına.
Mavi de mavi de adam ya.
Sağlam satıyoruz çünkü biraz.
Ben bu ekip için hapis yattım ama yine de alamıyorum.
Bomba kuruldu.
Bir kısa başı. Arkan uzun dikkat.
Kulaklık bozuldu lan.
Uzun uzun.
Vallahi.
Kulaklık bozuldu dayı.
Gladio kazandı.
Bak hele bir
Beyler eller gidiyor. Bir de savunma tarafındayız bu kadar. El vermemiz hiç hoş değil bence.
Bomba bölgelerini koru.
Kardeşim bu eli alalım da karşıda bir güzel var.
Uzunu bence çok şey yapmayın abi ya.
Uzuna yapıyoruz da ben bir alıyorum sonrası yok kanka.
Uzunu biz yapıyoruz kardeşim. Diğerleri satıyor.
Kulaklıktan bir cızır cızır sesler geliyor. Allah Allah.
Bırak burada burada bırak.
Abi tünelle.
Emre abi ben iki saat ses var.
Tam kafadan. İki kişi.
Abi bir tane daha, bir tane daha.
Kelle avcısı.
Burada bir tane daha var, bir tane daha var.
Üç kişi. Lider katili.
Ne alt tüneli abi, adam seni üst tünelle vurdu ama.
Tamam da bir tane vardı, ses vardı.
B giren var mı?
Var bir tane şeyde, otosunda.
Otobüs mi?
İkisi de burada, ikisi de burada. Biri otosunda, biri tünel tarafında.
Ön tarafı.
Yani giriş tarafı.
Base'de biri. Spamlı.
Biri de spamda.
A'da kal bence nok. Uzun gelebilir.
Geçti bir tane rampada.
Sola mı? Hangisi geçti?
Aha rampa.
Sol sol sol.
Kırmızı başlıklı.
Yo yeşil başlıklı olan değil miydi oğlum?
Hayır hayır kırmızı.
Ben Koray'dan yeşil başlıklı gördüm.
Lan.
Kırmızı abi.
Renk körlüğü mü var? Renk.
Ya senin sabrını sikeyim. Siktim seni.
Al oğlum yeşil başlıklı işte.
Adama abi ne yeşili?
Koray'ı vurdu.
Kırmızı ya. Sen renk körü müsün?
Seni vuran yeşil başlıklı oğlum.
Ben
Bu ne kanka?
Gladio kazandı.
Bu işte bu.
abi bunun hiçbirinin başı yeşil değil.
O değil.
Hadi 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 çevirdik hadi.
Orospu çocuğu gibi yatıyorlar. Şimdi ne bok yiyecekler.
Haydi gençler, videodayım. Haydi haydi. Bırak şu küfürü.
7. 7.
Bence tekerlekte olabilir. Benim dibimi koru.
Ben bir L attım abi.
B'de
Araf abi girdi, gel.
B'ye girdik abi.
Ya mid mid. Mid de var.
Kırık.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Bu taktik. <laughs>
City city.
Oy.
Aslında böyle böyle mi yapmak gerekiyor?
Güzel.
Niye ben? Niye ben?
Zula kazandı.
Niye ben?
Ama iyi getirdim ha.
Bu hikayede yanan biz olduk Koray.
Bombayı kur ve patlat.
Yemedi.
Aa, site.
Sol
Lan nereden çıkıyor?
İki kişi.
Galatasaray'da vurdum, gel.
Buraya arkamda.
No şu sağına dikkat abi.
B'de B'de.
Mid. Kör olmayın.
Bomba kuruldu.
Bak. Hepiniz niye aşağı iniyorsunuz ki?
Kutuda kutuda. Ben zaten aşağıdaydım. Murat abi kutuda atladı.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Keskin nişancı.
Kısa. Kısa kısa.
Kısa öldü.
Kasap. Kelle avcısı.
Bombayı kur ve patlat.
Yemedi.
Trak arkasına öldü.
Helal.
Arka ölü.
Bastım.
Araf abi City'de bak.
Gir kısadan.
Site.
Helal Koray. Koray arkan geldi. Arkan.
İki kutu arası mid, iki kutu arası.
Bomba kuruldu.
İkisi de mi?
City geli. Biri City geldi spamda.
Kısa.
Allah olmadım. Bir can adam ama.
Tamam, kısa kaldı abi.
Tek mermi ölür.
Boom.
Keşke
Demek ki tam o
Yaşlanmışsın abi.
verseydim ben.
sırada sağ üstte bakıyordum demek ki.
Ben onu anlamışsındır diye düşündüm de o da olmamış ya.
Yok dayı arkasında.
Abi kısa açıldı, kısa açıldı, kısa açıldı.
Geri kaçıyor. Dikkatli oynayın da alalım.
Yakın vardır kesin.
Mit mit mit.
Çok iyi.
Lan.
Site var. Site.
Sol.
Side.
Aa, side var.
Bir kişi kaldı.
Mid'de 20 can.
Güzel.
Evet, sattığında o zaman gösterelim.
Helal.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Uzuna bir bomba atsanıza denim.
Geldim ben geldim.
Bir tane mi sadece?
Gel.
Yakın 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 yakın. Evet.
Gelmiş bile kısa gel.
Smoke'u niye atamadım lan ben, yarım patlamış.
Yok koşarız.
Var bomba attım ya.
B girdi Araf abi.
Gel B'ye gel.
B mi girdi?
Helal. B girdi.
Mid kapı, mid kapı.
Bomba.
Kısa başı varmış.
Kısa başı.
Oy.
Haydi.
Evet.
Bomba kuruldu.
Teksin abi, dikkat et. Helal, kırık bir de.
40.
Kapı dikkat. Flash. Helal.
Oha lan.
Oha nasıl ölmüyor?
Mid B döndürüyor bu arada Araf abi. Bak B'ye yakın oynayabiliriz.
Bombayı kur ve patlat.
Final açılabilir.
Bomba.
Bomba.
75 canım kaldı o bomba.
Vurdum B'yi. B'ye girdik.
City. City.
Yanım bir.
Abi kısa nasıl oluyor ya?
Kuruyorum. İki canım mı var?
Şurada.
Acele etme.
Maviye geçsene. Onları alamaz.
Elena'nın canı 1 abi. 20 can Elena.
Bir dakika.
Bomba kuruldu. Tek başınasın.
Yedi.
İki kişi.
Kapı.
Bir kişi kaldı. Lider katili. Üç
Helal.
Helal.
kişi. Tam kafadan.
Oğlum senin lavuk mu kırıldı lan?
Bombayı kur ve patlat.
Helal.
Kuantum çıkarttım da abi ona bak.
At uzuna baba.
Kısaya direkt boost atıyorlar. Helal.
Vay anasını ya.
Oha. Helal lan.
Yat aşağı.
Yakın gelmiş olabilir diyeceğim.
Gelmedi.
Çok ekstra vurdu bizi ya koşarak.
Kısa görüşüm yok. Mid yedim.
Bir baktım da bence tünel açıldı ya.
E öldü.
Biri kapıda galiba. Aynen. Mid sol.
Kırık. Biri bir mid bir B tarafı galiba, öyle olması lazım.
Evet, biri midde. Biri de outside'de.
Asay.
Asay sniper'dır.
Helal lan. Sarı canı.
Lider katili.
Yine ben öldüm.
Bir kişi kaldı.
Kuruyor Emre A'ya.
<laughs> Yine ben öldüm. Kurdum A'ya.
Duydun bunu, B kapı tarafı.
Bomba kuruldu.
Aynen.
Oo, beni kesiyor sinip mid şeyde. İlk girişteki aparatta.
Solda duvar kuruyor abi.
Ha, iki avuk yedi.
Tamam.
Tamam yedi abi, iki tavuk yedi.
Öldü öldü, aldın öldü.
CT geçti abi, dikkat et.
Oha.
Zula kazandı.
Güzel.
Helal. Ha, bir elle alacağız, bitecek, haydi bakalım.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun yemedi.
Kısa flash attı adam.
Gelir.
Bir tane atamadım abi.
Bak gelir dedim.
B sniper.
Site mı var mı? Abi?
Galiba.
Biri kısa açılabilir. Açılmadı. Ha, B uçtu.
B var bir tane.
Gir gir gir, B gel.
Bırak.
B vardır la. B var.
B var havuz tarafı.
Nerede?
Havuz AWP, havuz AWP.
Diğerini vuralım.
Diğerine mi gidelim?
Bence diğerine gidelim.
Emre abinin yeri çok iyi şu an.
Tamam, CT sız sen.
Emre alırdı. Havuz.
Bence de Emre alırdın ama neyse, geldim ben A'ya.
Ben abinin yeri çok iyi.
L'de mi sanki diğeri A'daki?
Diğeri A'da abi.
L.
Bir kişi kaldı.
B'de abi.
Kur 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 kur.
Kurdum kurdum.
Snipe B.
Uzun aç.
Pogu'yu oyundan sileyim mi?
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bomba kuruldu.
Like atıp yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Neyse sonra yapmayayım.
Teşekkür ederiz.
Pat içinde patladı.
Bay bay.
Zula kazandı.